Şöyle internette araştırma yapalım bakalım. Büyü nasıl yapılırmış? Büyü Hüsamettin büyü yapıyor arkadaşlar. Ben nasıl yapıldığını bilmiyorum. Çok merak ediyorum. En son çare gidip Hüsamettin'e soracağım. Bakalım büyü nasıl yapılıyormuş? Şöyle birazcık daha araştırmam lazım. Bakalım bakalım. Aa, bir şey buldum. Diyor ki eğer doğuştan büyü yetenekleriniz yoksa, yani ben e, büyü yapmak için bir asaya ihtiyacınız vardır. Asa mı? Aa, Hüsamettin'in yaptığı asa olabilir mi acaba? Ondan yok ki bende daha. Evet. O asayla büyü yapabilirsiniz. Her asanın farklı bir gücü vardır. Aa, anladım. Bakalım arkadaşlar Hüsamettin'de öyle bir asa var mı? İlk önce gidip tarlamızı toplayalım, sonra yolu bulacağız bakalım bir yerde. E, böyle hiç havucumuz yok diye bak havuç almayı gene unuttum ben. Arkadaşlar havuç almamız lazım çünkü tarlaya ekmemiz lazım. Tarlamız hep buğdaydan oldu. Neyse gidip tarlamızı toplayalım şöyle. Aa! Hüsamettin ne yapıyor spor salonunun tepesinde be sen? Bir dakika. Hey dostum. Ee, az sonra sana bir şey soracağım. Yardım edebilir misin?
Tabii dostum, ne olduğuna bağlı.
Tamamdır o zaman bekle, tarlamı toplayıp geliyorum hemen. Yardım edersin büyük ihtimalle. İnşallah yardım eder arkadaşlar. İyi birisine benziyor. Büyü yapmasını öğretsin bana. Tamamdır. Hop hop şöyle şuraları da toplayayım. Tamam şuraları da toplayayım. Ve tamam. Her yeri topladığıma göre şimdi ekmeye başlayacağım. Şöyle şunları ekeyim. Bu arada arkadaşlar siz de like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın bakalım. Bunları yaptığınız yorumları yaptım yazın. Ben de size kalp atayım. Hop hop şöyle şimdi bunları ekeceğim şöyle. Hop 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 hop. Tamamdır. Şimdi bu tarafa ekeceğim. Ve ektim. Hemen bekle dostum, şunları evime bırakıp geleceğim. Acaba var mıdır onda? Umarım vardır arkadaşlar. Varsa çok güzel olacak. Şimdi hemen şunları gidip sandığımıza koyalım şöyle. Hop ve koydum. Şimdi gidip hemen soralım bakalım Hüsamettin'e. Ve var mıymış onda arkadaşlar öyle bir şey? Çok heyecanlandım şu an. Bayağı heyecan yaptım. Hemen gidelim oraya doğru. Hey Hüsamettin, ee, bir şey soracağım. Ben büyü yapmak istiyorum. Yardımcı olur musun? İnternette biraz araştırma yaptım ve dedi ki doğuştan büyü yetenekleriniz yoksa sopayla yapabilirsiniz dedi. Senin öyle bir sopaların var mı?
Var tabi, olmaz olur mu?
Aa, bana verir misin birkaç tane, denemek istiyorum.
Hmm, sana ipucu vereyim ama nerede olduğunu söylemeyeceğim. Bulursan kullanırsın.
Tamam o zaman tamam. İpucu nedir?
Kas yaptığımız bir yer.
Aa, tamam, kas yaptığımız bir yer mi? Aa işte benim spor salonum işte burada herkes kas yapabilir.
Doğru diyorsun, o zaman gir bak bakayım içeride bir gizli geçit var mı?
Tamamdır o zaman içeriği ben Birazcık araştırayım o zaman. Spor salonunda gizli bir geçit. Spor salonunda gizli bir geçit nerede olabilir ki? Şöyle bakalım, buralarda yok. Buralarda da yok. Şöyle yok yok yok. Aa, burada bir tabela var ve nokta diyor. Acaba burada bir yerde mi gizli geçit? Allah, buldum gizli geçidi. Hey dostum, gizli geçidi buldum.
Tamam, altta sandıklar var, oradaki sopalar var, onları kullanabilirsin. Her sopanın farklı bir gücü vardır, haberin olsun.
Tamamdır, o zaman aşağı iniyor azıcık. O bayağı iyi, merak ettim. Tamam tamam tamam, çok güzel. Uuu. Güzel mekanmış burası ha. Burada ne? Burada büyüleri bastıkları yer büyük ihtimalle. Aa, işte sopalar var. Burada sekiz tane var. Bur burada da sekiz tane var. on altı. Aa, burada inekler ve bu magic kristalleri galiba aynen. Buradaki kristaller oy olmadan sopa yapmıyorlar. O zaman şuradan birazcık inek alalım. Ve bütün sopaları alıp yukarıda bu sopaları deneyelim bakalım. Ateş için bir dakika. Şöyle yapacağım. Ateş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop hop, şöyle hemen düzenli alalım. Su. Tamam, güzel. Yo, buzmuş bu, su değilmiş. Tamam. Ee, buzu da aldık. Burada neler varmış? Master, bunu en son deneyeceğim. Oo, hava. Yani fırtına arkadaşlar daha doğrusu. Ee, aynen ve bunları da alalım şimdi bakalım. Şimdi yukarı çıkıp hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyormuş bakacağız bakalım. Şöyle yukarı çıkalım, tamamdır. İnek şeylerimizi aldık. Sırayla hepsini deneyeceğiz. İlk önce kalitelilerden mi başlasam yoksa ateşlerden başlayayım. Bunları en son merak ettim. Tamam, şimdi ilk önce ateşlerden başlayacağım. Hatta şöyle mekan var, buraya direkt koyayım bunları. Mesela bu neymiş? Oo, Fire Front, garip bir şey bu büyü. Kullanalım bakalım. Oo! Oha! Her yeri kara bir duman kapladı. Bakın, aa olmadı, şimdi bir daha atayım bakayım. Aa, her zaman olmuyor. Kara bir duman kaplıyor arkadaşlar her yeri ama her zaman olmuyor. Tamamdır. Ee, bir tane sandık alayım hemen. Tamam, aldım, kullandıklarımı buraya koyacağım arkadaşlar. Şimdi ikinci büyümüz neymiş? Fire bomb. Ay, yani ateş bombası. Aa, attığım yerde ateşler çıktı. Aa, küçük bir şey atıyorum ve hop! Ateşler çıkıyor, patlıyor. Bu da bayağı iyiymiş. Üçüncü büyümüzün adını okuyamıyoruz biz. O kadar geliştirdik, bu arada pişmiş et çıktı. Allah! Oo! Aha! Bu bizi öldürmüyor. Aa, bir dakika. Bu bayağı iyiymiş. Allah! Meteormuş bu. Oo, harbiden meteormuş bu arkadaşlar. Galiba meteor bu, aynen meteor düşürdük az önce, gördünüz mü? Şöyle odaklanalım. Aa, harbi meteormuş. Allah! Bakın bakın bakın, şimdi kullandı ve kullanma süresi varmış. Oha, meteor büyüsüymüş. Öğrendim ben gibi olduğunu.
O bayağı iyiymiş o, demek ki bilinmeyen büyüleri de öyle öğrenebiliyormuşuz. Ne büyüsü oldu neyse, bunları kapatmayacağım, kalsın onlar. Bu büyü fireball. Aa, böyle küçük ateş atıyor. Tamamdır, bu güzelmiş. Bakın böyle küçük küçük ateşler atıyor. Bunu da baktık. Şimdi sıradakini gene öğrenmem lazım. Sıradaki neymiş? Uzakta öğreneyim birazcık. Hop, tamam öğrendim. Ignite diye bir şeymiş. Aynen bu yakıyor böyle çakmak gibi. Tamam tamam bu basitmiş. Bunu da koyalım. Bunu da öğrenmem lazım. Bu neymiş arkadaşlar? Hop öğrenelim. Aa, ne bu? Ne ki bu? Kendimizi yaktık bildiğiniz arkadaşlar bununla. Bir dakika, niye kendim yaktım ben? Ee, şöyle sana doğru atabilir miyim? Doldu bakalım süresi. Aa! Bir şey gitti oraya doğru. Aa! Bakın oraya doğru bir şeyler gidiyor Allah. Kendime de geliyor. Bu çok tehlikeli bir büyüymüş. Devam edelim bakalım, bunu da öğrenmem lazım. Aa, böyle küçük ateşler atıyor bu da. Tamamdır. Baksanıza. Oo, bayağı yakabiliyorum böyle her yeri. Bu da bayağı iyiymiş. Ve son olarak Firebolt diye bir şey var. Bu da attığı yerde. Böyle parçacıklar çıkıyor demek ki arkadaşlar. Bu da güzelmiş. Şimdi sırada geldi arkadaşlar şeylere, e, e, şimşeklere geldi. Şimşekli olanlara bakalım şimdi. Şimdi tekrardan inekleri koyalım buraya bakalım. İlki neymiş? İlkinin ismini okuyamadım ama. Böyle küçük, aa, böyle birbirleri arasına giden elektrikler atıyor. Tamamdır, güzel. İkinciye bakalım şimdi. Bu ne? Aa, böyle küçük bir şey atıyor böyle. Ona çarpınca öldürüyor bu onu galiba. Aynen. Devam edelim bakalım. Üçüncüsü neymiş? Aa! Aa! Bunlar da ne böyle? Aa! Aa, tuzaklar atıyor. Bastığı yerlerde şey oluyor. Allah, öleceğim vallahi. Birazcık yanında olsa yağmur da yağdırdı. Kar falan yağdırıyor. Şunu tıklayalım, tamamdır. Bu da bu işe yarıyormuş. Ee, bunu kullan, bunu mu kullandık biz az önce? Bakalım bir daha kullanalım. Ee, aynen öyle. Galiba bunu kullandık. Tamamdır. Yok, bunu kullanmadık. Anlamadım vallahi. Neyse tamam, bunu da koyalım o zaman. Şu yağmuru da bir durdurayım. Tamam, durdu yağmur arkadaşlar. Şimdi sıradakini kullanalım bakalım. Aa, bir flash attı arkadaşlar. Bu büyükten madenleri aydınlatmaya yarıyor. Ee, buna bakalım bu neymiş? Oo, elektrik atıyor böyle, çok güzel. Bayağı hoş duruyor. Şimdi birkaç tane daha koyalım şuraya. O bu tamamdır, bunu kullanalım bakalım. Aha, gene yağmur yağdırdı ve küçük, bu sefer küçük elektrikler atıyor. Ve patlatıyor. Sıradaki devam ediyor. Allah! Uçuruyor mu bildiğiniz bizi? Bakın bakın bakın, uçabiliyorum böyle. Hop, şöyle uça uça gidebiliyorum. Bu bayağı iyiymiş bu arada. Bunu çok beğendim. Yardımcı olabilir bu bize. Ve son olarak bunu kullanalım bakalım. Bu da küçük bir lazer atıyor dediğim gibi. Bunlar da bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar son olarak şöyle bir şey yapacağım. Rastgele buradan dört tane. Şöyle yukarı attık, tamam. Rastgele buradan dört tane yukarı attık ve kalanları deneyeceğim. Allah. Bir dakika, nasıl oldu? Aynen, tamamdır. Kalanları şöyle arkadaşlar rastgele deneyeceğim. O artanları da artık başka videoda deneriz. Şimdi Bunları da deneyelim bakalım. Bir dakika şuraya ben bir gireyim, şunu alayım şunları şuradan. Tamamdır. Şuradan bir tane de kırayım ve dışarı çıkayım. Hadi hadi hadi, tamam kırıldı vallahi. Hop tamamdır. Şimdi inekleri koyalım bakalım şöyle. Tamam. Şimdi çok değişik bir büyüye benziyor. Oo, ne bu? Oo, zehir. Zehir attım arkadaşlar bildiğiniz. Bakın bakın ona da attım zehir. Bu zehir özelliği görüyormuş. Aa, yukarı atınca bir tane daha oldu bundan. Ee, bırakma lanetim vardı neyse. Bu neymiş? Aa, kar topu atıyor. Aa, bu bayağı eğlenceli, tamamdır. Buna da baktık. Buna bakalım şimdi tekrardan öğrenelim. Oo, bu sefer mor bir zehir atıyor arkadaşlar. Ve çok değişik bir amblemi var. Bir daha atacağım şimdi yüklenince. Attık bakalım hadi. Hop. Evet, tutturamadık neyse. Devam edelim bakalım bu neymiş? Oo, buz kristalleri fırlattı ve buza çevirdi onu. Evet, bu buzu bayağı sevdim bu arada. Güzel animasyonları var. Bu ne işe yarıyor? Aa, bunu olduğu yere sabitledik. Beynini kontrol ediyoruz şu an onun. Bu bayağı iyiymiş. Mesela bana geldi bakayım. Buraya gelsek. Bir dakika. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim ben bunu. Hop, kaldırabiliyor muyum? Yok. Böyle bir şey değilmiş. Tamamdır. Devam edelim bakalım. Sen ne yapıyorsun? Aa, Ice Rod mu? Aa, kalkan veriyor bize. Buz kalkanı verdi bize. Tamamdır. Şuna bakalım bakalım ne verecek bu. Oo, bayağı her yeri lanet diyor. Summon iskelet negation diyor Allah. Her tarafında iskeletler çıktı. Bana saldırıyor, bana saldırıyor. Ölüyorum, ölüyorum, ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Uh, kaçtık galiba, tamamdır. Evet, kaçtık gibi, şöyle etkisi de gitsin. Bunlar da kalkacak beş saniye sonra galiba. beş, dört, üç, iki, bir ve kalkması lazım. Eee, kalkmadı bunlar. Allah, bunlar kalkmıyor, orada kaldılar. Neyse, sonuncuyu da deneyelim bari bize, onlar oradayken öldürüyorlar bayağı beni bu arada. Sonuncusu da böyle buzlu bir şey, bunu da kullanalım bakalım. Hop şöyle. Ice Spikes'mış. Aa, buz spike'ları, yani buz trapleri. Aa, bayağı iyiymiş bu da. Bunu da çok beğendi. Siz arkadaşlar aralarından en çok hangisini beğendiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın bakalım. Başka bir görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.